Selam, ben geldim. Bugün günlerden cumartesi ve benim eşimin sayılı yemeği, evde yemek yediği sayılı günlerden birisi. Ve en çok buna patlıcan musakka mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Benim eşim çocukluğunda yurtta kaldığı dönemlerde aşçısı yaparmış ve buna patlıcan oturtma dermiş ve çok severmiş. Ne yemek yapayım dedim, patlıcan oturtma yap dedi. Ee, ben de böyle yaptım. Evvela patlıcanları pijamalı soydum. Dörde e, böldüm. Çünkü patlıcanlarım çok küçüktü. Hani baby patlıcan diyebilirim. Dörde böldüm. Üzerine biraz tuz attım. Ee, güzelce tuzunu alacak şekilde yıkadım. Ve daha sonra sıkarak, yani içerisindeki suları aldırarak güzelce patlıcanlarımı kızarttım. Ee, burada e, önemli nokta şu arkadaşlar, patlıcanların iyice pişmesi lazım. Yani böyle içi katı kaldığı zaman, iyice pişmediği zaman sonra kıymayla buluşturduğunuzda çok lezzetli olmuyor. Patlıcanlar kenarda kızarırken e, A yüz birden almıştım. Tantuni'nin mini el blenderı. İnanın işe yarar mı diye şüpheyle almıştım ama o kadar güzel ki elim ayağım oldu. Hatta fındık, badem, fıstık bile çok rahat çekiyor. Hemen onunla bir tane soğanı e, çektim. Bir tane soğan, bir tane sarımsak ve bir tane domates çektim. Çekmiş olduğum soğan ve sarımsağı kıymanın üzerine ekledim. Tabi bu sırada kıymam da kavruldu tabii ki. Üzerine ekledim. Güzelce soğan kavrulduktan sonra e, domatesini ekledim. Ve güzelce kavurmasının için kenara aldım. Bu sırada bostan biberleri de aynı şekilde patlıcan gibi dörde böldüm. Bostan biberleri de kızarttım, tavaya aldım. Onlar da kızardı. E, pişen kıymanın içerisine e, göz miktarı, çok fazla tuz koymayın. Çünkü zaten patlıcanları tuza ısladığımız için her ne kadar iyice yıkasak da illaki onda biraz tuz kalıyor. Çok fazla tuz eklemeyelim. Biraz tuz ekledim. Ee, rahatsızlığımdan dolayı ben çok fazla karabiber kullanamıyorum ama normalde çok güzel yakışır. Sizler ekleyebilirsiniz. Kırmızı biber, karabiber, tuz ve tabii ki kıymanın baş tacı diyebilirim. En lezzetli baharatı kıymaya iyi gelen. Ee, kekik ekledim. Biraz daha kekik ekledim. Ve sonra baktım soğan az gelmiş. Biraz daha soğan üzerine ekledim ve güzelce onu kenara aldım. Ha, bu sırada kıymanın içerisine bir yemek kaşığı kadar arkadaşlar salça ekledim. Tabii ki Adana yemekleri salçasız olmaz. Biber salçası ekledim. Domates salçası eklemedim. Çıkardığım patlıcanları, kızaran patlıcanları kenara aldım. Normalde e, bunu bir peçete yardımıyla yağını alabilirsiniz ama ben yağlı sevdiğim için sıkıntı etmedim. Yağlı olsun dedim. Onu kenara aldım. Biberler kızarırken kıymanın üzerine domatesini de ekledim. Domates biraz sulandı. Bunu seviyorum.
Ee, kıyma kızardıktan sonra en son patlıcanı, biberi, kenarda kızaran biberim vardı, onu da çıkardım. Patlıcanı ve biberi kıymanın üzerine koyup güzelce karıştırdım. Ve üzerine yarım çay bardağı kadar su ekledim arkadaşlar ve kapağını kapattım. Bu şekilde patlıcanla kıyma, hani su koymadığınız zaman da olur ama su koyduğunuz zaman o kıymanın tadı patlıcana güzelce geçiyor. Birbirine mezç oluyor deriz ya, birbirine mezç oluyor. Baharatları, tadı, kıymanın patlıcan aroması birbirine iyice geçiyor ve patlıcanların içerisinde başta söylediğim gibi eğer çiğ kalanlar olursa onlar da pişmiş oluyor. Ne kadar pişirdim? Aşağı yukarı beş altı dakika daha altı kaynadı ve kaynadıktan sonra servis ettim arkadaşlar. Yanına pilav yapabilirsiniz, cacık yapabilirsiniz. Biz güya güya diyette olduğumuz için pilav tercih etmedik. Bol yağlı bir yemek yapıp yanında da diyetteyim demek tabii enteresan oldu ama sonra servis ettik. Ee, afiyet olsun. Yaparsanız beni etiketlerseniz sevinirim. Takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.